Merhaba arkadaşlar, Dark Gaming'e hoş geldiniz. Rehber videolarımızın ikincisi karşınızdayız. Bu videoda biraz tarımla uğraşacağız. Ee, evet, o yüzden başlayalım. Ve Creeper hala orada. Ho. Tahta kılıçla Creeper'a dalan nadir insanlardan biriyim herhalde. Hah, sonunda. Peki. Şimdi ilk önce aslında bizim bir madene inmemiz gerekiyor ve bir Creeper daha. Çünkü madene inip patladı neyse. Ee, madene inip biraz e, iron toplamalıyız. Ben de öleceğim. O zaman ben size madenlerden bahsedeyim. Domuz eti yiyelim. Ay işte zombi eti yiyelim. Zehirlendik. Süper. İşte yani maden böyle evden de kazıp girebilirsiniz. Yani alt taraftan maden kazabilirsiniz. Ve dünyada doğal madenler var. Mesela göstereyim bir tane bulabilirsem. Ama ölmek üzereyim. Biraz domuz momuz hiçbir şey yok mu ya burada abi, ne? Biraz ses açayım. İyicik hiçbir şey yok ya, bu ne? Gebereceğim. Allah Allah. Ne diyorum? Koyundan yemek çıkmaz. Evet bakın evin işaretli olduğu yer buradan bile görünüyor. Ölmek üzereyim. Ha, etrafta bir tane mi olmaz ya, bu ne? Buradan da görünüyor. Of, bu ne ya? Allah öleceğim. Ya tek yemeğim kaldı ya. Hiç yok mu ya şey? Neyse. Evcilleştirdik.
Evet işte bir tane maden ve bayağı büyük bir maden. Buraya gireriz sonra da. Ya Allah'ım yemek bulmam lazım benim ya. Buradan görünüyor muymuş? Yok artık buradan da görünmüyor. Koyundan başka bir şey yok etrafta ya. Bundan önce yer çektiğimiz rehberi koyun bulamıyorduk. Şimdi koyundan bol bir şey yok yani. Allah'ım. O zaman ben videoyu durdurayım. Hmm, yiyecek bir şey bulunca geri döneyim diyecektim ki domuz gördüm. Şimdi ama hemen eve dönmemiz lazım. Bunları pişireceğiz çünkü. Ve bayağı bol domuz var. Ne oluyor ya? İşte <laughs> yemeğimiz bitti. Lan geberiyorum. Gel lan buraya sen. Lan. Şu an zorluk ne? Normal. Eğer normaldeyseniz açlıktan ölmezsiniz. Yani ya, yarım candan falan kadar kalır. Ölmezsiniz inşallah. Yolda bir şey görmem. Şimdi ev bulamazsak var ya. O zaman ben videoyu durdurayım. Eve gidince geri dönerim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Eve geldim ve piş, pişirdim şunları ama bir şey fark ettiğimizde kömür yok. Ben de odunlarla pişiriyorum. Hah tamam. Ee, biraz taş toplayayım de. E çünkü ilk önce kü-, e, kömür bulmamız gerekiyor. Onun için de biraz taş kazma yapmam gerekiyor. Evi bulmam inanılmaz çok zor oldu yani bildiğin gerçekten. Hah. Aa, demir buldum. Tamam iyi, ben bu demiri alırım. Ama şu an alacak kazmam yok tabi. Neyse yeter bu kadar çıkayım. Burayı kaybetmemem lazım. Ama kaybetmem herhalde. Yatalım da bir akşam olmuş. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum çünkü açmadım kronometreyi. Gönderemedim neyse. Şimdi taş kazma yapıp bu demiri alalım oradan. Tamamdır. Ee, madene bari demir bulduk. Demir, demir kazmayla madene gidelim.
İşte size görmüş olduğunuz demirim. Iron yani. Ayranı. İşte her neyse ne olduğunu görmüş oldunuz. Tamam. Bu demir arkadaşlar e, e, çok e, fazla bulunur aslında ve yani hmm, ne nasıl diyeyim, en fazla kömür sonra bulunur. Ama yani altından e, Diamond'dan sonraki en sağlam maddedir işte. O kadar diyeyim size. Böyle kapatayım canavar da olmasın. sekiz ayrımı vay be. Çıkacak bir şeyim yok. Cobblestone'ları kullanmak istemiyorum. Yani normalde gördüğünüz gibi kumlar düşer de bunlar kum taşı, yani sandstone diye düşmüyorlar. Lan! Allah belanı, Allah kahretsin. İşte bu kumu cam yapıyoruz. Ben yaptım. Gördüğünüz gibi. Şunu kullanmayayım ben neyse. Yeter bu kadar herhalde. Yani evimiz bundan yapıyoruz. Oldukça, bu da oldukça hoş görünüyor. Şimdi demirleri ısıtalım. Demirler ısınsın. Biz de biraz kömür arayalım. Arayalım. Yine evi kaybetmekten çok korkuyorum ama. Bunlar yetmeyecek. Ben de baltayı kullan, baltayı kullanmayayım da küreği kullanırım ben de. Tahta olan her şey yanıyor. Yani o kadar diyeyim. Tahta olan her şey yan, yandığı için ben küreği kullanıyorum. Büyük ihtimalle kürek yetmeyecek ama neyse. Şimdi kömür, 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 kömür. Kömür, kömür, kömür. Neredesin? Bu onumuz olsaydı evcilleştirici köpekler yani alayım da yani şey ee, kemiğimiz olsaydı diyorum. Aha kömür. Sen gel bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Torçumuz da yok. Şunları tahtayla alayım ya. Yeter mi? Yetmez tabii ki. Yani tabii ki yetmez.
İyi, evi kaybetmeyelim de dedim. Ev gerçekten kaybolacak yani. Keşke meşale falan koysaydık yanına. Neyse. Ev, ileride harita yaptığımız zaman çok kolay bulacağız. Ama şu an harita yapamayız çünkü harita yapmak için pusulaya ihtiyaç var. Hmm, nah, maden gördüm. Ya, eminim yine evi kaybedeceğiz. Zorluk neydi? Normalde tamam. Ee, acaba içeride kimse var mı? Kimse var mı? Yok mu? Çünkü canavarlar çok fazla oluyor mağaralarda. Ben demir alıp gideyim, boş verin kömürü şimdi. Acaba kaç dakika oldu? Gitsem mi? Acaba çok korkuyorum aslında valla. Gitmeyeyim, tamam gitmeyeyim. Orası sonra gideriz ve torçumuz da bitti. Şu şu ülkeyi alayım. Bunları alın arkadaşlar. Bunlardan şey yapıyorsunuz. Şeker ve kağıt yapıyorsunuz. Şeker e, kek yapmak için kullanılıyor. Kağıt da şey, e, şey falan yapmak için. Enchantment table, onu ileride anlatacağım. Çok ileride, bayağı ileride. Ve şey, öf, e, neydi o? Harita yani. Allah Allah. İşte konuşacak bir şey bulamıyorum. İşte yani <laughs> bakayım demir, demirlerimiz ısınmış mı acaba? Şu an mağaraya inemeyiz, vazgeçtim. Ha ama e, şeye başlayabiliriz, tarıma başlayabiliriz. Demirlerimiz, af bir tane daha ısınmadım ya. Bir kömür sekiz tane ısıtmaya yetiyor da on tane yetecek mi bilmiyorum. Bir tane ısıtalım, bir tane şimdi e, şey yapacağız, kova yapacağız. Ve kovayla sınırsız su kaynağı yapacağız. Kovanın yapımı şu şekilde. Bucket.
Şimdi biz buradayız da burada bir şey yapamayız, tarım yapamayız. Biraz buraya e, e, dört getirmem lazım. Şimdi sınırsız, sınırsız su kaynağı nasıl yapılır? Ve ikiye ikilik bir alan açıyorsunuz. Bir köşesine bir kova su, diğer köşesine ise bir kova su daha koyuyorsunuz ve sınırsız su kaynağı gördüğünüz gibi bozulmuyor. Burada dursun. Şimdi biz tarıma başlayalım. Şimdi tarıma başlamak için ilk önce size gereken şu çimenleri kırın. İçinden şey düşecek, tohum düşecek. Bizde var mıydı, yokmuş. Ee, bakalım bakalım. Düşmedi hala. Düştü mü yoksa düşmemiş. Uf. Normalde kolay düşer de. Kaç dakika olduğunu da anlayamıyorum, anlayamıyorum ya. Ha, ha bak işte düştü arkadaşlar. Seeds, tohumlar. Ama bir tane, bir tane yetmeyecek bize. Buna buğday yapıyorsunuz. Buğdayla da ekmek yapıyorsunuz. Ha, bir tane daha düştü. üç, beş tane falan olsun yeter herhalde. Tarım için farklı bir aletimiz var. Onu da gösteririm. Ve bizim ağaç kesmemiz lazım. Keseyim hazır buradayken. Şu artık tahtaları bir e, çevirelim taşa eşyaları. Tamam. Kaç oldu? iki. Bulamazsam iki tane yetiniriz artık yani. Yapacak bir şey yok. Ah, tamam, bayağı bir düştü. dört olmuş. Bir tane daha, tam beş. Şimdi eve dönelim. Acaba ev bulabilecek miyim? Buldum bile. Şimdi dört var mı yanında? iki tane. Şuradan biraz dört dört kazalım da. Tarım için gerekli dört. Şimdi yeter mi? Yeter yeter, tamam. Bayağı bir yeter hem de.
Yine yemeğim azalmış da yemeyeceğim. Şimdi ilk önce şöyle bir alan hazırlayalım. Alan, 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 alan. Ee, ilk önce bir akşam oluyor, uyuyalım bari. İlk önce çevirmek etrafına çit yapalım. Ee, çünkü yaratıklar üstünden geçemesin diye. Çitin yapımı bu şekilde. Ee, tamam yeter herhalde bu kadar. Stickleri bu şekilde koyarsanız iki tane çit verir. Ben yapabildiğim kadar yapacağım. Tamam. sekiz tane yetmez herhalde. O yüzden birkaç tane daha yapayım. Birkaç tane daha dediğim. Yetmez bunlar da ama yine idare edeceğiz artık. Neyse ya, yapayım birkaç tane daha. Tamamdır. Yeter bu kadar artık yani. Ve çit için bir tane de o akşam olmuş. Bu sefer yazacağım. Bu sefer yaz yazamadım ya. Ya yazacağım. Üf, olmadı lan. yedi. Yetmemiş mi ya? Tamam. Şimdi e, yapmak için, tarıma başlamak için ilk önce bir alet yapmanız gerekiyor. Adı hoe. Yapımı bu şekilde. Ben wood'u yaptım çünkü bunu ha stone ha hu, e, wood'un hiçbir farkı yok. Sadece bir daha fazla dayanıyor, o kadar yani. Şimdi şöyle bir alan yapsak herhalde bize yeterli olur. Ee, şimdi Minecraft oyuncuların bildiği e, bir yanlış var. Çoğu Minecraft oyuncusu yanlış biliyor. Yani tarım yaparken suyu böyle komple böyle sıralıyorlar. Hiç gerek yok. Biz böyle dört, yani bir, iki, üç, dört, dört, e, dördü <laughs> şey dört dörde yetebiliyor. Yani dört toprağa yetebiliyor. O yüzden biz böyle yapalım. Hiç su israf etmeye gerek yok. Ama biz de küçük küçük tarla yapalım yani, bu kadar büyük olmasın da. Tamam yeter bu kadar. Bunu da kıralım. Zaten fazla yapacak bir şeyimiz de yok. Yerde patates, havuç, mavuç, havuç falan bulursak tamam, bunları da kırayım, bunlara da hiç gerek yok.
Tamam. Yetmedi mi? Neyse o zaman bunları da kıracağım. Simetrik olmadı. Kapı çaldı arkadaşlar. Özür dilerim. on beş dakika falan oldu herhalde. Ben videoyu burada bitireyim o zaman. Hazır kapı da çalmış. Neyse. Hadi Dark Gaming'den herkese iyi günler.